Sevgili arkadaşlarım, iyi pazarlar. Hazırlandım bakın her zamanki gibi. Yani havalar azıcık soğusun. Hep yaptığım o makyajı yaptım. Bordo kalem eyeliner, bolca maskara, bolca allık ve biraz daha böyle pembemsi dudaklar. Şimdi ben dün kızlarla biraz mağaza turundayken üç beş parça bir şey aldım kendime. Dedi, onları deniyordum. Dedim ki size de göstereyim. Fikir falan olur. Şöyle bir yerde çeksem. Çünkü hava kapalı, bir güneş açıyor bir kapıyor. Önce bu altındakini göstereceğim. Beli lastikli, çok güzel tonu olan bir e, pantolon. Ben bunu böyle tabii ki kendi kombinlerime uysun diye aldım. Bakın loaferımla uyuyor. Süet çantamla uyuyor tüm kış taktığım. Bu sneakerlarımla giymek istersem çok iyi. Hiç açıklama yapmama gerek yok. Beli lastikli ve bol rahat bir şey diye aldım. Çünkü cinlerim artık ayıptır söylemesi olmamaya başladı. <laughs> Hani sanırım hamile olmanın en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Kilo almaktan ve bunu size göstermekten çekinmiyorum şu an. Çünkü alacağım. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. İnşallah çok abartı bir şekilde almam. Ama şimdiden dediğim gibi cinlerimin içine girememeye başladığımı fark edince en azından dedim ki üç beş yeni parça alayım ve kendimi kötü hissetmeyeyim. Çünkü ben kendimi hemen kötü hissedebilen bir insanım. Bir dakika bekleyin. Şunları bir göstereyim sonra sohbet ederiz. Önce Massimo ve Zara'ya girdim. Aslında birçok mağazaya girdim ama istediğim şeyleri bulamadım. Şu yakayı çok severim. Bu şekilde bluzlardan, body'lerden aldım. Çünkü ben genelde bunları bayağı giyiyorum her şeyin içerisine. Taş rengini, e, bordosunu ve kahverengisini. Bunları hiç göstermiyorum üzerimde. Dümdüz böyle şey, body'ler. Massimo'dan iki tane jean aldım. Bunları giyip göstereceğim hemen. İkisini de kırk beden aldım bu arada. Ama bana yine de dar. Bu nasıl olabilir ki? Ama çok güzel. Ben kalıbı dar diye düşünüp diğer jean'i deneyeceğim. Bunu da kırk ikisiyle değiştiririm yani günün sonunda çözümü var ama bu kadar fark edeceğimi düşünmemiştim. Tam size söylediğim şey. Bu da kırk beden ama ne kadar bol ve esnek, geniş. Kesinlikle onun kalıbından kaynaklandığını düşünüyorum. Bir de özellikle böyle bir renk aldım çünkü ben bu rengi kahvelerle çok yakıştırıyorum. Yani kahve bluz kazaklarla çok güzel duruyor. Ve yine kahvemsi eskitme deri ceketlerle çok güzel duruyor. Bunu giyerim. Bayağı giyerim. Şuradan tüm boyu görmüş olmanız lazım. Gözlüğüm yok ya arkadaşlar, ben de uzağa görmüyorum. Sizin görüp görmediğinizden emin değilim o yüzden. Çok enteresan. Mesela şu jean, benim hep giydiğim kahverengi jean otuz sekiz beden. Ya bu kadar fark etmemesi lazım bu kalıpların ya. Bence güzel. Bu da Zara'dan. Bunu da kırk aldım. Ya nasıl biliyor musunuz? Bence ben bunları e, önümüzdeki iki hafta falan giyebileceğim. Sonrası muallak. Mesela bir kırk daha ama buna giremedim. Bu arada normalde zorlarım ve kapatırım. Ama şu an yemiyor tabii onu yapmak. İki jean değişecek beden olarak. Bence yine de güzel bir alışverişmiş. Böyle bir tayt aldım Oysho'dan. Yine kumaşı gereği bence pantolon gibi duruyor. Kumaş pantolon gibi. Bu okey. Bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Bunu her türlü her şeyle giyerim zaten. Alo.
Alo, ne yapıyorsun bana?
İyi balım, şeyleri deniyordum ya. Zara'dan aldıklarımızı.
E şey işte akışları makışları düzenlemeye çalıştım. Onaylattım artık, orası bitti.
Hı hı.
Videonun reverse'le, kamera hareketiyle böyle nete geldiği. Onu böyle şimdi toplantıya tekrar girdik. on kişi. <laughs> Prodüksiyonel olarak o sahneler nasıl çekilecek, o başlangıç, o kreatif, o güzel görünüş istiyorum. Kafamda canlan.
Nefes nefese kaldım ya. Kargom geldi. Kendime böyle minik tekerlekli bir organizer söylemiştim. Burada koliyi saklıyorum şimdi. Cumartesi günü bir dolap düzenleme olacak. O yüzden belki dedim bunu kullanırım. Şimdi bunu da sırf şu yüzden aldım. Bakın. Şuraya koyduğum saç ürünleri var ya, ya da parfümler. Ben istiyorum ki şu, şu dört raf ziyan olmasın. Aynen buradaki gibi çanta, ayakkabılarla da olsun. Şu kısmı kendim düzenleyeceğim. Masa boş kalsın, her şey bunun üzerinde dursun şeklinde. Sadece böyle bir boy daha yüksek yapsalarmış var ya, inanılmaz olacakmış ama buna da okeyim. Ben bu tarz işler yaparken genelde hep dizi izlerim. Uzak Şehir yirmi birinci bölümdeyim. Spoiler vermeyin. İyi bak. Bitmiş hali de bu. Üst taraf böyle saç kremleri, tarak, saç şekillendiriciler. Alt tarafta direkt Dyson ve başlıkları var. Oradaki kutunun içerisinde pamuk var. Bir tane daha kutu var böyle tel tokaların olduğu. Onu da koyuyorum. Bu kadar. O şarjım da var. Zübeyde Hanımcığım. Kendileri yine burada bakın. Bana öyle bir kışlık yazlık düzeni yaptı ki. Daha doğrusu şöyle, şöyle diyelim mi? Önümüzdeki bir buçuk sene giyemeyeceğim. Sen öyle dedin. <laughs> Yani kilo alacağım, karnım büyüyeceği için falan derken otuz altı otuz sekiz beden çoğu şeyi kaldırdık. Onları kaldırırken yazlıkları da kaldırmış olduk. Şimdi ha söyle.
Bu arada dolap detoksu da yaptık.
Çok fena yaptık hem de.
Şöyle bir şey var. En azından dolabı açtığımızda ihtiyacımız olan ve giyebileceğimiz kıyafetleri ön plana koymuş olduk. Bir buçuk sene ihtiyacımız olmayacak kıyafetleri de arka plana aldık.
Doğru. Evet.
Ve etiketleme sistemiyle de şunum nerede bunum nerede sorusuna son verdik.
Hı hı.
Çünkü neden?
Evet.
Etiketleme ve bir de şöyle bir durum var. Biz ne yaptık? Montları ve dış giyimleri asacağımız bölümün arkasına koyduk.
Onu şimdi göstereceğim. Mesela o geçen sefer yaptığımız bir şey değildi. O oralar hep bomboş duruyordu. Şu an değerlendi. Bunlar e, yatak altına gidecek şeyler arkadaşlar, şu hurçlar. Ben size şimdi asıl bir Zübeyde Hanım dediği yeri göstereyim bakın. Şuradan geçtik. Ay Piroto. Arkadaşlar şu kutuları görüyor musunuz? Tutun aklınızda bunu. Şimdi bir dakika ben şöyle bir geçeceğim. Benim bu dolabı da hatırlıyorsunuz zaten. Hı.
Burada da bir düzen yapılıyor. Bayağı eledik. Mesela blazerları eledik, ceketleri eledik. Şimdi Zübeyde Hanım buraya süper, bak tam görebileceğiniz yerde. Mesela üç tane kutu koydu. Bu şeffaf kutuların içerisinde karışık pantolonlar demişim. Keten kumaş pantolonlar. Burada da jeanler var. Yani üç tane işte otuz altı otuz sekiz beden parçalar buraya yerleştirildi. Onun dışında bakın burada ceket var. Şurada üzerinde yazıyor ama ben şu an galiba göremiyorum. Spor giyimler var. Hepsi small medium beden ve giremeyeceğim içine. Onlar oraya kaldırıldı. Burada şimdi botlar falan var. En son böyle temizlendikten sonra yerleştirilecek. Burası da aynı şekilde. Buradan kafayı bir kaldırıyoruz ki burada da yine bu düzenlemenin devamı yapılıyor. Plaj giyim kutusu. Bu da arkaya gidecek. Sonra şurada bir kutu var. Orada da etek ve şortları koymuştum. Bu artan askılarımız inanılır gibi değil. Şunların şu an olduğunu inanın ben de hatırlamıyorum. Yazlık elbiseler var. Şöyle olduğum yerde döneyim. Ruhi de geldi. Siz gelin artık da tuvaletinize girin çocuklar. İç çamaşır çekmecesi falan düzenleniyor. Evet, şu an ne yapıyorsun peki?
Takımlara.
Bu da takımların hurcu.
Çünkü bu, evet, bu hurçlar çünkü daha uzun ve geniş olduğu için daha az katlama yaparak normalde sanki e, valize veya kıyafeti ikiye katlayıp asar gibi e, hurcun içerisine yerleştiriyorum ki
Hmm. Evet. Hı hı.
ütü problemini ortadan kaldırmış oluyoruz.
Bak böyle koyuyor, gördünüz mü?
Hatta bakın üst bölümde hiç katlamadan bu şekilde yerleştiriyoruz.
Evet.
Peki bu tokaları ne yapıyorduk biz? Mutlaka selpak veya kağıt havlu yerleştiriyordum.
O da şey diye değil mi? Üzerine bir şey geldiğinde zarar vermesin diye mi?
Evet.
Hı hı.
Deforme olasılığını aslında bikini ve mayolarda çok karşılaşıyoruz.
Hı hı. Ee, geçen seninle vlog çekmiştik ya.
Evet.
Orada senin herkes e, çorap katlama tekniğine, tekniğini çok akıllarında tutmuşlar.
Ay ne mutlu bana.
Çünkü çünkü muhtemelen kimse öyle yapmıyordu ama ne kadar pratik olduğunu ve düzgün gözüktüğünün farkına vardılar ki senden sonra çok deneyen olmuş onu.
Hı hı.
O yüzden e, Zübeyde Hanım'ın hurç e, yönteminde biraz çekeyim istedim. Hazır şu an Instagram'dan paylaştığım için ve deli gibi söylediğiniz için, normalde çünkü normalde çünkü vlog e, çekmeyecektim bunu daha önce paylaştım diye. Ama madem bu kadar sordunuz en azından bu kısımları göstereyim. Bugün kaçta başladı diyelim? on bir buçuk falandı değil mi?
Vardı.
on bir buçuk gibi başladık. O, o ilk başlamada Zübeyde Hanım bütün kıyafetleri çıkartıp kalıyor mu gidiyor mu bak dedim. Ben işte anneme göndereceklerim, vereceklerim ve bende kalmasını istediklerim olarak genelde üçe ayırdım. Ee, çok fazla kıyafet elemiş olduk. Ee, kendime de tekrar mesela zayıflayınca giyerim diye aslında ayırdığım işte dört dört beş koli var gördüğünüz o plastik kutular ve bu hurçlar var. Onun dışında dolaplar inanılmaz ferahladı. Sabah bunu yaparak başladık. Evin her tarafı, üst katın her tarafı kıyafet ve askı doluydu. O aşamalarda zaten size var ya göstersem bile kapatırdınız. Korku filmi sahnesi gibiydi. Yani yürünecek yer yok. Her taraf kıyafet. Ama şu an işte ortağım bir ferahlayınca göstereyim dedim. Bu sırada Almanya'dan gelen kuzenim. <laughs> Şaka şaka.
Alman'da seni hatırlarlar mı? Hatırlamazlar. Ben şimdi onu akşam çekerim. O kameraya çok alışık kız değil. Ama aslında anneannemlerle Amasya'daydı. Sonra o üniversite için Tekirdağ geldi. Şu anda neredesin? Tekirdağ'dasın, doğru. Beni ziyarete geldi. Onun da şansına bugün işte bizim bu düzenleme işlerimiz var. Az önce aşağıda e, bilgisayarı açıktı, tamam mı? Dedim ne yapıyorsun? Ayıptır söylemesi, İngilizcesi çok iyi. Ailemizdeki en iyi İngilizce sahip kişi olabilir. Ders veriyormuş. O yüzden yarın ders vereceği kişi için not düzenliyordun değil mi? Notlarına ders müfredatını planlıyordu.
Ders hazırlıyordum.
Ben e, Zübeyde Hanım'a şey diyorum. Sığmıyorsa söyle eleyim. <laughs> O kadar o kadar rahatım ki o konuda. Sığmıyorsa hemen eleyip verebilirim birilerine. Yani yeter ki o kalabalıktan kurtulayım gibi bir kafa yapısında olduğum için. Bak benim yapmayı şu an en sevdiğim şey. Buraya geliyorum, bir de sembol falan seçiyorum, oynuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar burada? Hı. Elbiseler yazdım. Boşluk bıraktım ve yazdırıyorum. Buradan çıkacak şimdi. Hı. Şöyle e, plexiler var. Alt üst takım yazıyor mesela. Onları da bu hurçların üzerine e, yerleri var bu hurçların şurada bir yerde. Oraya koyuyor. Yatağın altına girecek bunlar ama en azından ne olduklarını bileceğiz.
Dedim ki çok az iş var burada dedim.
<laughs>
Hepsi düzenli.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sonra
Birçoğu hazırdı. En son Zübeyde Hanım'ın yaptığı düzen duruyordu. Yani ben birçok çorabı giymemiştim. Bozulmuş mu ki?
hmm, bozulmuş.
Ay tam bir deli işi değil mi? <laughs> Şey mi yaptın sen de?
Hayır iş bitsin diye demiştim.
Şu yazıya göre mi yaptın?
Yoksa çok güzel.
Kısa uzun uzun spor yün.
Daha yapmadım. Sadece şu an düzenliyorum.
Tamam ama öyle olmuş. Bak yünler oraya denk gelmiş zaten.
Sonra evet. Aynen. Aynen. Sadece şu an düzenliyorum.
Burada da pijamalar var. Bir şey söyleyeyim mi? En zor işi Hacer Hanım'a vermiş gibiyiz şu an.
Evet.
Evet, işin kötüsü,
Öyle ama.
Onun o hı.
işin kötüsü az iş yapıyormuşum gibi. <laughs> Bir çorapla oyalandım.
<laughs> Hani son üç saattir Hacer Hanım burada.
<laughs> Ay çok ayıp.
<laughs> Ama sen mesela evi falan baştan yaptın ya.
Rezil oldum. <laughs>
<laughs> Yok canım, aşk olsun, eline sağlık. Senin yaptığın biraz deli işi.
Hacer ne yaptı? Çorapları yaptı. <laughs>
Zübeyde Hanım orada koliler kaldırıyor, plexileri sırtlanıyor falan.
Hacer ne yapıyor? Çorap yapıyor.
<laughs> Evet. Bir pazar sabahı duşu aldım. Gözümdeki maske şu anda bu. Shiseido'nun. Çok enteresan. Kaç defa kullandım, ilk defa okuyorum. Mesela şey yazmıyormuş. Şu kadar süre gözünüzde kalsın falan. Dün videoya, vloga devam edemedim. Gece bir buçuk muydu, iki miydi ne anca bitti. Ve çok yorulduk. Çok çok. Hani diyeceksiniz ki sen ne yaptın ki? Hani yanlarında olmak, yönlendirmek ya da dümdüz oturmak bile yemin ederim çok yoruyor. O yüzden dün akşama dair başka bir görüntü yok ama size final halini göstereceğim birazdan. Sadece önce kahvaltı yapalım çünkü benim kahvaltı saatim, ilaç saatim hepsi kaçıyor. Ama şurada bir yerde benim böyle tokam vardı.
Mandal toka var şurada.
Evet, mandal toka. Ha, ondan bana verebilir misin?
Ruhi'cim ayak altından çekilelim. Bir görsün de rahatlasın bir dakika arkadaşlar. Bak bu kadar. Hiç farklı bir şey yok. Her zaman gördüğün şeyler. Yemiyorsun. Avokado zaten yemiyorsun. Kaşar peyniri vereceğim sana masada. Sizi şöyle bir aşağı kata koysam ama o zaman tam göbek mesafemde olacaksınız ve full göbeğime bakacaksınız. Şu an yok. Sonra normal tabak isteyeceğim senden. Bu sırada size dünü anlatabilirim. Ee, işte Zübeyde Hanım ve bir yardımcısı geldi. Ee, saat on bir gibi başladık desek gece bir buçuktu, işte ikiye geliyordu tamamen. Bitti ki tamamen bitmedi yani aslında böyle bir çantalarımı dizdiğim raf var ya mesela, oraya hiç bakamadık. Kendim bir şeyler yaptım ama sonra tekrar üzerinden geçeceğim. Çok içime sinmedi orası. Ama onun dışında her zamanki gibi zaten muhteşem bir iş çıkardılar. Hem o fazla eşyadan, yükten kurtuldu dolap. Hem de dediğim gibi e, şu anda neleri giyip neleri giyemeyeceğimi daha iyi biliyorum. Ben, siz tabii fark etmediniz ama son üç dört gündür enteresan bir şekilde e, cinlerime giremiyorum. Yani <laughs> her şey dermişim. Ne olduysa sizle paylaştıktan sonra oldu. Bel çevrem çok daha belirgin. Elenecek kıyafetleri eledik böyle şey, verilecekleri. Anneme vereceklerimi falan da ayırdım. Güzel kolilendi, paketlendi her şey. Şu an benim dolaplarım oldukça rahat anlayacağınız. Benim en sevdiğim şey böyle mesela kahvaltı salatası hazırlıyorum ya. Bunun içerisine zeytinini de koymak. Bazen peyniri de küp küp kesip koyuyorum ki şimdi yapacağım. Ceviz falan koyuyorum. Böyle çok daha bana pratik geliyor. Çünkü herkes tabağına alacak ya. Ha mesela avokadoyu, evet dilim dilim yapayım neyse. Avokadoları Anamur dalından diye bir sayfa var. O gönderiyor bana. En başından beri ve benim hayatımda yediğim en iyi avokado bu. Krema gibi. Nasıl bir kıvam yani?
Yiyeceksen benim ben ziyan olmasın diye yiyorum. Vallahi yemin ediyorum ben bunu geçmek istiyorum şu an. Yerim.
Ama not alır mısın?
Evet.
Bana WhatsApp'tan yaz.
Bakayım benim kırk iki santim, senin kaç çıktı?
Aşkım seninle kıyaslamıyoruz. Ben ne kadar kalınlaşacak merak ettim.
Ama senin de kırk dört bak şu an.
Hadi be.
kırk dört olur mu?
<laughs>
<laughs> Benim kırk iki.
Kaç? Ama bir gevşek tutuyorsun Uğur. Hile yapıyorsun.
Ama sıkarsam deri esneyen bir şey ya. Tam şeyinde tutmam lazım.
Tamam da o kadar da gevşek yapma.
Hı.
yirmi sekiz.
Yaz. Kol yirmi sekiz. Göbek deliğinin üzerinden.
Senin eski şeylerin var bu arada, ölçülerin.
Ama en son ne zamandır ki?
Oo!
Ne?
Kaç?
doksan bir şu an.
Bel doksan bir. Bel mi karın mı?
Bel değil, karın kız, bel olur mu? Ama senin kaçtı? Hatırlıyor musun? seksen falandı. on santim karnım büyümüş.
Uğur yukarı gel benimle beraber. Hepiniz gelin de bakalım değişime.
İçindeki o bileşen sadece getirebiliyormuş. Bu
Bunu anlatırım sonra bu şey. Pirenin. Daha doğrusu ben e, kedi dışkısıyla temas etmiyorum. Etmemem gerekiyormuş. O işleri Uğur hallediyor. Evet, şimdi ben size gösteriyorum. Birincisi bundan böyle giyeceğim jean sayısı bana olan parça bu kadar.
ya bunların şarjı bitmiş, hiç söylemiyorsun.
Evet. Bak tam olarak bana şu an bir, iki, üç tane jean oluyor. Ee, şunları daha yeni aldım. Bir de kumaş pantolonlarım oluyor. Onun dışında bak buradan sonra triko, etek, elbise ve tight gibi şeyler. Biraz daha elbise ama hani beden fark etmeksizin olabilecek şeyler. Burası böyle. Nasıl? Çok hoşumuza gidiyordu.
Ha şimdi ben yıllarca mağazacılık yaptım.
Evet.
Bu zaten benim işim. Normal.
Sen hiç öyle yapmadın bana.
Neyi?
Sen hiç bana öyle yapmadın.
Sana değil, kendime yapıyordum zaten.
E tamam canım, ben bana yapılmasından bahsediyorum. Şimdi asıl e, olayımız, düzenlememiz burada oldu. Benim bu Narnia dolabımı biliyorsunuz. Zübeyde dedi ki seni dedi şuralara hiç göndermeyelim. Tüm işin dedi bu alanda olsun. Burada biraz daha kışlık çantalarım var. Şurada kürklerim ve ceketlerim var. Buna burayı boş bıraktık. Mesela bir tane fular askısını astık. Burada boğazlı kazaklarım, uzun kollu tişörtlerim. Bak hepsi ve gömlekler. Bu alan çok iyi. Zaten sistem şöyle oluyor. Mesela buradan bir bluz seçip buradan üzerine bir blazer ceket alabiliyorum. Onun dışında burada da biraz daha ince ceketlerim var. Sadece yatağın altında ya da bir yerlere katlanıp konmasın, zarar görmesin dediğimiz elbiseler. Çünkü yerimiz fazlaydı, o yüzden koyduk. E, Temu'dan almıştım bunu. Normal spor ayakkabılarımı astığım bir organizer. Sonra hemen bu tarafta yine bunu da Temu'dan almıştım, almıştım. Kemerlerim için bir organizer. Burası bu kadar ya. Hani burada düşünüyorum size ne anlatabilirim, hiçbir şey. Bu, bu alan benim için pratik. Çünkü hep giydiğim şeylerden ziyade dış giyim ve daha az tercih ettiğim şeyler var. O yüzden ben bilmem, bu düzen hoşuma gidiyor. Şimdi buradan çıkıyorum. Bu bu kapıydı. Anladınız değil mi? Asıl en çok giydiğim parçalar var yani. Tişörtler ve her zaman giydiğim askılılar, bluzlar falan filan. Üst tarafta da atkılar ve şapkalar vardı. Burada iç çamaşırları var. Bunu da göstermeme gerek yok. Burası bir pijama rafı. Bu arada bakın şeyi görüyor musunuz bilmiyorum. Burada hep şeyler var, yazıları var. Pijamalar, işte gecelikler. Çoğu geceliği kaldırdık. Daha böyle penye ürünlerle ilerleyelim dedik. Çorap rafı sizin en çok eleştirdiğiniz şeydi ama iyi anlamda.
Dün sadece Damla'nın tarafı düzenlendi. Benim hiçbir yerim düzenli olmuyor.
Dur dur bitireyim, öyle göstereceğim seninkini. Bekle. Burası kazaklarım.
Ee, üstte triko sıfır kollar var. Burada süveterler var. Ben neyin nerede olduğunu hep biliyorum açıkçası ama e, hani dün ne yapıldı derseniz yine bedene göre ayırdık. Dar gelecekleri, olmayacakları kaldırdık. Aa, ben arkada şeyi göstermedim.
Neyi?
Asıl olayı göstermedim size. Yaptığımız şeyin amacı.
Şeyler mi?
Arkada şeffaf kutular var. Görüyor musunuz? Bunun dibi biraz derin. O şeffaf kutuların içinde de e, kaldırdığımız kıyafetler var. Sonra şu şurası Uğur'un. Onun dolabı güzel L şeklinde. Bir de burası. Sen bakabilirsin, almış benim arkamdan. Bak tişörtleri ve pantolonlarını o böyle kullanmayı tercih etti. On tarafı gayet düzenli. Neredesin Uğur? Sonra yine bana şöyle bir dolap hazırladık. Ee, mantıklı oluyor. Yani hem spor giyimlerim hem sweatshirtlerim, şapkalarımı da buraya getirdik. Bunun arkası dolu. Diğer renk şapkalar ama benzer renk şapkalar. Bir de bir tane dolabımız arttı. Buna da e, beden olarak şu an girebileceğim daha şık parçaları koyduk.
Nasıl yaparsan öyle devam ediyor.
Göster bakalım bize de.
Bak en fazla bu kadar bozuluyor.
Çok iyi. Bunu sen mi yapmışsın, Zübeyde Hanım mı yaptı sana?
Zübeyde Hanım ilk yapmıştı.
Hmm.
Sonra devam etti, onu demek istiyorum. Ne zaman yaptı en son? Bir sene önce mi?
Tabii canım.
Ya bir seneden beri aynı düzen hep böyle korunuyor.
Tamam, ben de onu dedim işte, bozulmuyor, bu şekilde gidiyor dedim ya.
Evet.
Dün tek yetişemediğimiz kısım ne oldu? Ne?
Şey. Ha?
Dün tek yetişemediğimiz kısım şurası oldu. Burayı ben kendim artık sonra yapacağım. Yani sadece şundan bahsediyorum. Botlarımı çıkartabildim. Yine kışlık babetlerimi falan da çıkartabildim ama bakın mesela buralar yani alakasız, bomboş oldu. Dört rafı tekrar yapmam gerekiyor. Ve ben renk uyumuna çok takılan bir insan olarak mesela şu mavi Fendi çantanın orada olması beni çok rahatsız ediyor. Ama onu bir yere kaldırmak da istemiyorum gibi. Renk uyumu olsun istiyorum. Burada şu düşmüş.
Ee...
Burada bir tane böyle bir çanta reyonum var benim. Her zaman takmadım parçalar ama buraya da gelip bakıyorum bir şeyler.
E ben duşa gidebilir miyim artık?
Tabii.
Arkadaşlar özür dilerim bu halde çıktığım için. Anne rica etti.
<laughs>
Yoksa ben süslenip gelirdim.
Tamam, bye. Şu saçımı açayım, iz kalmasın. Bu sırada biraz da sohbet edelim diyorum. Çünkü çok fazla mesaj, yorum görüyorum, okuyorum da birçoğunu. Hatta bugün bir tanesini e, ekran görüntüsü aldım çünkü çok tatlı yazmıştı. Demiş ki Öznur, günaydın Dami, iyi misin? Psikolojin nasıl? Seni merak ediyorum. Ben de hamileyim ve seninle az da olsa bu süreci yakın yakına geçirmek nasıl muazzam bilemezsin. Gördüğüm en tatlı mesajlardan bir tanesi. Hissettirdiği iletişim dili, yani her şey çok güzel. O yüzden Öznur'cum teşekkür ediyorum sana. Birçoğunuz gerçekten böyle yazıyor. Bu da çok güzel bir şey. Diyorum ki oha, bayağı e, anne var, anne adayı var, benimle aynı süreçte olan var, e, hamile olduğunu yeni öğrenen var, benden beş hafta ileride olan var. Yani çok fazla kişi var ve aslında hepimiz aynı şeyleri, benzer şeyleri yaşadığımız için de tabii ki paylaşımlar da benim paylaştıklarım, sizle gösterdiklerim de sizin hoşunuza gidiyor. O yüzden hemen buna ek olarak da birkaç tane isteğinizi cevaplayacağım. Günün sonunda bu haberi sizle paylaşalı daha bir hafta oldu. Daha bir hafta olmasını geçin. Aa, bir dakika bir dakika durun. Bugün tam yüz beş günlük hamileymişim. on beş hafta. Hala çok yeni olduğu için ve yeni yeni böyle alışabildiğim için belki Beklentilerinizi şu an böyle tam veremiyor olabilirim. Çünkü mesela şöyle mesajlar görüyorum. İşte e, hamilelik sürecini daha detaylı paylaşır mısın? Bebek alışverişi yapmaya başladın mı? Onu vloglar mısın? Bebek odasını nereye yapacaksın? Gösterir misin? Neler almayı planlıyorsun? Daha hiç buraya girmedim arkadaşlar ben. O yüzden de acaba diyorum ki geç, geç mi kaldım yani, hani şu anda yapılması mı gerekiyordu bunların diye. Ya da işte acaba sadece çok merak ettikleri için mi soruyorlar diye. Ki bence ikinci dediğim doğru. Daha bunların hiçbirine geçmedik, başlamadık haliyle. Çekmemi istediğiniz çok şey var ama daha ben orada değilim gibi. Biraz daha zaman var ona. Bunu söyleyeceğim. Bir de hazır aklıma gelmişken bir yanlış anlaşılma oldu. Siz benim yanlış söylediğimi tahmin edebilirsiniz ama işte bilmeyenler sorguluyor. E, hamile olduğumu açıkladığım videoda, güneş açıyor bu arada, yanlışlıkla işte on beş Temmuz'da öğrendik diyorum. Aslında on beş Ağustos demem gereken yerde. O yüzden de zannedilmiş ki ben işte üç aydır hamileyim ve daha yeni öğrendim. Şöyle yorumlar görüyorum, bu kız üç aydır regl olmamış ve nasıl fark etmemiş, bu nerede yaşıyor falan. Ben yanlış söylediğim için tarih hesaplamalar da yanlış yapıldı ama aslında şöyle, oha çok açtı şimdi de. Normalde ay sonları regl olduğum için ve Temmuz ayının sonunda ailemle bir cruise tatiline çıktığım için ve o cruise tatilinde de on beş gün boyunca gemide olduğum için aslında teknik olarak benim reglim on beş on sekiz gün arası falan gecikiyor. Ben de zaten o gecikmenin sonunda şüphelenmeye başlıyorum. Yani ortada böyle aylar falan yok. Bir dakika durun. Şuraya kaçayım. Hı. Aslında attığınız o mesajlar, bütün sorduklarınız, beklediğiniz içerikler falan, bunların hepsi beni çok mutlu ediyor. Çok da motive oluyorum. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, benim demek istediğim biraz da şu. Hani bana onu paylaşacak mısın, bunu paylaşacak mısın dediğinizde aslında benden o istediğiniz içerikleri ben zaten e, muhtemelen yapacağım. Çünkü ben akışımda olan her şeyi vloglamaya, size göstermeye çok çok programlı biriyim. E, sadece şu an daha oraya geçemediğim için, daha yani o level'a yükselmediğim için bir şeyler paylaşmıyorum. Yoksa aynı beklenti mesela Selin'de de var. Bana iki haftadır diyor ki hadi gidip bebek alışverişi, bebek alışverişi yapalım, bebek arabası falan alalım diyor. Ama diyorum ki Selin çok erken. Sen diyorum beşinci altıncı ayında başlamıştın alışverişlere. Benden niye hemen istiyorsun? Çünkü çok heyecanlıyım, bir an önce yapalım istiyorum diyor. Muhtemelen sizinki de böyle bir his. Bir an önce görmek istiyorsunuz işte neler alacağız, neler yapacağız, bu evde mi devam edilecek, bebek odasını nereye yapacak falan, kafanızdan neler geçtiğini az çok tahmin edebiliyorum. Onlar benim de geçiyor. Sadece şu an kendimi hiç boğmuyorum ve strese sokmuyorum. Diyorum ki herhalde ben daha çok o, o kafaya gireceğim zaman ilerledikçe. Nasıl ki mesela on gün içerisinde karnım bu kadar belirginleşti. Aynı şekilde bu bütün düşünceleri de önümüzdeki bir ay, iki ay içerisinde benimseyeceğim diye düşünüyorum. Ve o zaman zaten tüm bunları planlayıp yapacağım. Bunda galiba şeyin de etkisi var. E, hamile olmak biraz da fiziksel belirtilerdir ya. İşte ben size de söylemiştim. Ben hiç fiziksel bir belirti yaşamadım.
Mide bulantısı yaşamadım. Aşermiyorum mesela hiçbir şey. Tatlı da yiyorum, tuzlu da yiyorum. Ama canımın spesifik bir şey çektiğini henüz hiç görmedim. Bu arada şöyle yapayım. Çünkü bence bu güzel bir şey. Dinlediğim hikayeler var yani böyle çok kusanlar, limonla gezenler, çubuk kraker yiyenler. Ben böyle bir şey yaşamadığım için de belki <laughs> unutsam mesela hamile olduğumu unuturum. İlk öğrendiğim zamanlar biraz halsizdim ve sürekli uyumak istiyordum. Ama onun dışında mesela şu an her şeyi yapabilecek gibi hissediyorum. Yani tenise izin verseler tenise giderim. Hazır tenis demişken e, doktorum ilk sürecimde yani ilk üç ayımda spor yapmamı istemedi. Yani ağır sporlardan bahsediyorum. Sadece yürüyebilirsin ama onun dışında fitness'a gitme, bu dönemi biraz sakin geçir dedi. Ben de okey dedim. Zaten bütün sene çok aşırı spor yaptığım için bir tık dinlenmiş gibi oldum, bakmayın. bir iki hafta içerisinde de böyle hafif hafif başlamak istiyorum. Mesela hiç denemediğim şeyler olabilir. Hamile pilatesi olabilir. Hamile yogası olabilir. Yürüyüşlere çıkabilirim. Bunlar, bunlar tekrar hayatıma girsin istiyorum ki özellikle kilo konusunda bence dengede tutabilelim. Yeni kilo vermiş biri olarak yani ben yazı en zayıf halimle geçirdim yıllar sonra. Hani diyorum ki en sağlıklı böyle fit zamanlarımdan birinde bu olunca sadece üç ay yaşayabilmiş gibi oldum o zayıflığın tadını. Tabii ki şeyin de farkındayım. Yani bu, bu yiyip kilo almak gibi bir şey değil. Sonuçta karnında bir bebek büyüyor. E, onunla beraber vücudun, organların değişiyor. Sen istediğin kadar dikkatli beslen. Günün sonunda kilon artacak, vücudun değişecek, karnın büyüyecek falan bir sürü şey olacak. O yüzden hani bakmayın, bakmayın şimdi en zayıf halimi yaşamam sadece üç ay mı sürdü diyorum ama e, bunun için kendimi üzmüyorum. Tekrar kilo veririm. Tekrar zayıflarım illaki. Yani her şey yolunda gitsin, sağlıklı gitsin. Ben güzel bir hamilelik süreci yaşayayım. E, kiloyu alıp veririz. Ki ben ne kadar iştahlı biriyim biliyorsunuz. Muhtemelen herhalde rekor kilomu görürüm diye düşünüyorum bu süreçte. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, yaşayıp görelim. Bu hafta spor falan başlayabilirsem güzel olur. Onları da ayrıca vloglarım. Bugünün vlogu o kadar dolu olmadı, farkındayım. Ama olsun, tekrar gelirim, tekrar konuşuruz. Şimdilik öpüyorum sizlere. Hemen videoyu atayım. E, haftaya da görüşürüz diyorum. Instagram'dan da görüyorsunuzdur zaten. Ruhi'yi de görüyor musunuz? Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. Hoşça kalın.